İlk çıktığınız Beşiktaş Galatasaray derbisini hatırlıyor musunuz? Nasıl hissetmiştiniz? İnönü Samiye'nin atmosferi nasıldı?
Kime soruyorsun?
Sen başlıyor baba.
Ben ilk maç 98 yılında şeyde Atletik Bilbao'ya yenilmiştik. O sezon transfer oldum. O sezonun aralığında Galatasaray'a.
Transfer ne? Hangi transfer? Okey tamam. Takım önce
Ankara Gücü.
Yok, Paris Saint Germain'den geldi.
Ankara Gücü. No, biliyorum ama no, tamam. Ankara Gücü bir Galatasaray değil mi? Transfer.
Galatasaray ya.
E sonra?
Ne hissettin?
İlk derbi. Vallahi çok bir şey hissedemedim ya. <laughs> Çok bir şey hissedemedim ya. Ne hissedeceğim? Normal bir maç oynadık. 1-0 yendik.
Evet, sen Pascal?
İlk defa maçı Galatasaray maç mı?
Evet.
Benim ilk maç İnönü Stadyum'da.
Hatırlıyor musun skoru?
Tabii ki. No, belki 2-1 biz kazandık.
Zaten kaybetsen hatırlamazdın.
Pardon?
Kaybetsen if you lose you don't remember.
No, I remember tabii ki. O zaman siz hatırlıyor musun Beşiktaş'ta sizin de soyunma odası yürü.
Yuvarlak. Böyle evet yuvarlak.
Okey. So, bizim sonra koridor tünel, tamam mı? O zaman benim soyunma odası karşıda bir tane Beşiktaş boks tesisleri de var. Ben açtım kapı ve o da ring de var ve bir tanesi büyük çanta boksör falan. Ve siz yürüyorsunuz ve Beşiktaş futbolcu böyle ama ben sadece şort da var.
Allah'tan şortum vardı.
Böyle çanta pa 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 ve bütün Galatasaray böyle Allah <laughs> böyle. Sonra ne yaptın? Sizin kaleciyi hastaneye gönderdim ben.
<laughs> Kim, Mondragon?
Şifo Mehmet orta, ben gol attım.
Mondragon'la çarptı.
Taffarel.
No, Taffarel.
Taffarel'le.
Taffarel, Taffarel.
Taffarel'le ya çok kötü çarptı ya.
Şaka değilim ben.
Çok kötü.
Ha, çarpıştı.
Şaka değilim ben.
Bir ay oynamadı Taffarel.
Ne bir ay daha fazla.
Çek.
Soru herkes. Pardon. Gördün mü?
Evet yaşlandın artık Pascal.
Sizin için söylenen en sevdiğiniz tribün bestesini neydi?
Kime soruyorsun?
Herkese.
Herkese soruyor. Vallahi bize hiç o zaman beste yazmıyorlardı ki. Pascal'a yazdılar. Sana beste yazdı seyirci biliyorsun.
Yazıyorlardı canım.
Beşiktaş seyircisi Pascal
Beşiktaş
Evet tabii ki.
Nouma.
ne yazdı?
Pascal bizi diskoya götür falan.
Ha, o bestelerden bahsediyorlar.
Pascal boş ver Pascal keyfin ama çak zaman çak çak çak, tamam mı?
O değil, o değil.
Ne?
Fransa'da doğdu, Beşiktaş'ta.
Oui, bu aynen Beşiktaşları.
Fransa'da doğdu, Beşiktaş doğdu.